Evet, Myers ve Briggs MBTI bataryasıyla 2 tutum, içe dönük, dışa dönük, 4 işlev, duyumsal, düşünsel, sezgisel ve hissetme ve bunlara ekledikleri algılayıcı, yargılayıcı tiplerle 16 Myers-Briggs tipine ulaşmışlardır. Şimdi burada baktığımız zaman ilk başta içe dönük ve dışa dönüklüğü göreceksiniz. En başta tutumu göreceksiniz. Bu dikkatin nereye dönük olduğuna bağlı olacak. Örneğin içe dönük, duyumsal, düşünce odaklı yargılayıcı tip. Bu yargılayıcı tipi sonda gördüğünüzde mutlaka düzen, sistem, metodoloji bunlar aklımıza gelecek. Eğer birey içe dönükse ve duyumsal, düşünce odaklı yargılayıcı ise o zaman baktığımızda yöneticilik, muhasebe, finans ve mühendislik gibi işlerle uğraşabilir. İçe dönük, duyumsal, duygu odaklı yargılayıcı tip. Şimdi burada yine planlı düzenli çalışacak. Yine kararları biraz duygu, yani insanlarla ilişkiler olacak. Dolayısıyla empati de olması lazım. Bu anlamda eğitim, din, insanlara yardım alanı bunlar için uygun olabilir. İçe dönük, sezgisel, duygu odaklı yargılayıcı tip. Tabii duygu odaklı ve sezgisel olmaları insanları anlama ve insanlar hakkında içgörüye sahip olmayı gerektireceğinden din adamları, psikolojik danışmanlık, psikiyatri, sosyal hizmetler, öğretmenlik, yazarlık ve bir takım sanatçılık gibi meslekler buraya uygun olabilir. İçe dönük, sezgisel, düşünce odaklı, yargılayıcı tipe baktığımızda düşünce odaklılık ve sezgisellik bir araya geldiğinde biraz teorik işlerde karşımıza çıkabilir. Dolayısıyla bunlar eleştirel ve şüpheci de olabilirler. Bağımsız, bazen de inatçı da olabilirler. Dolayısıyla orijinal fikirlere de sahip olmaları gerekiyor. Bu anlamda bilgisayar analisti, mühendislik, hakimlik, bilim insanları ve sosyal bilimler bu insanlara uygun olabilir. Şöyle devam ettiğimizde içe dönük, duyumsal, düşünce odaklı algılayıcı tip. Bu sefer işin içine algılayıcı tip girdiğinde öyle çok da düzenli olmaması ya da işte süreç odaklı ve şimdi odaklı olmaları gerekiyor. Böyle baktığımızda içe dönük olmaları sessiz, esnek, mesafeli ve gözlemci olmalarını gerektiriyor. Dolayısıyla biraz pratik ve teknik alanlar, tarım ve istatistik alanları buna uygun olabilir. Dolayısıyla içe dönük, duyumsal, duygu odaklı, algılayıcı tip var. Buna baktığımızda da bu kimseler sessiz ve dost canlısı olacaklar fakat Lider olmaktan ziyade liderleri takip etmeyi sevecekler. Bu anlamda büro işleri, ressam yapı işleri bunlar için belki önemli olabilir. Yine içe dönük, sezgisel, duygu odaklı algılayıcı tip. Demin söylediğimiz gibi duygu odaklılıkla sezgisellik bir araya geldiğinde, dolayısıyla içe dönüklükle de bu empatiyle ve başkalarını anlamayla birleştiğinde, dolayısıyla psikolojik danışmanlık, psikiyatri, yazarlık ve sosyal hizmetler bunlara uygun olabilir. Öte yandan içe dönük, sezgisel, düşünce odaklı algılayıcı tip. Dolayısıyla şöyle baktığımızda sosyal iletişimden çok soyut kavramlara odaklanması gerekiyor sezgisel ve düşünce odaklı oldukları için. Yine bilgisayar bilimleri, mühendislik ve bilimsel teknik meslekler bu içe dönük, sezgisel, düşünce odaklı ve algılayıcı tiplere uygun olabilir. Şöyle baktığımızda dışa dönüklere, dışa dönük, duyumsal, düşünce odaklı algılayıcı tip. Dolayısıyla bunlar esnek ve toleranslı ama mekanik şeyleri, başka insanlarla birlikte olmayı, spor yapmayı sevebilirler. Pazarlama, uygulamalı teknoloji, işletme, marangozluk ve polislik bunlara uygun olabilir. Dışa dönük, duyumsal, duygu odaklı algılayıcı tip. Dolayısıyla bunlar sağlık alanı, öğretmenlik, çocuk bakımı gibi alanlarda çalışabilirler. Dışa dönük, sezgisel, duygu odaklı algılayıcı tip eğitim, din, psikoloji, gazetecilik gibi alanlarda uygun işler yapabilirler. Dolayısıyla şöyle baktığımızda yine dışa dönük, sezgisel, düşünce odaklı algılayıcı tip var. Pazarlama, fotoğrafçılık ve gazetecilik işleri onlar için uygun olabilir. Dışa dönüklükle yargılayıcılık birleştiğinde işin içine biraz düzen girecek. Dolayısıyla dışa dönük, duyumsal, düşünce odaklı yargılayıcı tip, yöneticilik, finans, satış, pazarlama. Dışa dönük, duyumsal, duygu odaklı yargılayıcı tipte eğitim, sağlık, din, sekreterlik ve öğretmenlik işlerini yapabilir. Dışa dönük, sezgisel, duygu odaklı yargılayıcı tip yine din, sanat, eğitim ve psikoloji alanlarında faaliyet gösterebilirken, dışa dönük, sezgisel, düşünce odaklı yargılayıcı tip. Dolayısıyla burada en başta şeye bakmak gerekiyor. Dışa dönüklük en baştaki tutuma. Tutuma baktığımızda bu sosyal ilişkiler ve etkileşimlerle ilgili olabilen, en sondaki yargılayıcı tip ya da algılayıcı tipe baktığımızda eğer yargılayıcı ise düzen, sistem, metodoloji, eğer algılayıcı ise daha çok süreç odaklı, daha esnek, planları ve sınırları çok sevmeyen bir yapı karşımıza çıkması gerekiyor. Dolayısıyla duyum ise algılama şekli somut. Dolayısıyla daha somut işler olması gerekiyor. Eğer sezgisel varsa işin içinde, işin biraz soyutlaşması gerekiyor. Böyle bir eşleşme üzerine gidilmiş.
Şimdi baktığımızda kariyer danışmanlığında MBTI nasıl kullanılıyor? Hem kavramsal bir çerçeve olarak hem de süreçte kullanılıyor MBTI. Dolayısıyla bu bataryayı kullanabilmek için bu ölçme aracı ile ilgili eğitim almak da gerekir. Myers ve Briggs teorisi danışanların kişilik tiplerini belirlemede ve mesleklerle bu kişilik tiplerini eşleştirmede kullanılır. MBTI'yi kullanan danışmanlar danışanın güçlü olan işlevlerinden başlayarak diğer işlevlerini de kullanarak ve onları diğer güçlü işlevleri yanında kullanmaya teşvik ederek yol almaya çalışırlar. Dolayısıyla çok yaygın kullanıldığını da görüyoruz işe almada, eleman seçmede MBTI'nin. Ama MBTI'nin çok geçerli ve güvenilir olduğuna dair kanıtlar yeterli mi diye bir tartışma var. Kariyer danışmanlığı sürecinde sağladığı katkılara yönelik bulguların da yeterli olup olmadığı henüz tartışma aşamasında. Şimdi tip teorisine baktığımızda Jung'u temel alıp tutumları, işlevleri eşleyerek 16 tip belirleyip bunları mesleklerle eşlemeyi tercih eden Briggs'in teorisiydi. Şimdi dinamik yaklaşımlar Briggs'in teorisi hariç erken çocuk deneyimlerine vurgu yaptı. Bu yaklaşımlar günümüz güncel kariyer kuramlarını özellikle Super'i ve Hollanda'yı etkilemiştir. Psikolojik donanım kariyer kuramları, psikodinamik kariyer kuramları üzerinde daha detaylı araştırmalara da gereksinim olduğunu belirtmek gerekir. Dolayısıyla Briggs'in teorisiyle son psikodinamik kuramımızı da tamamlamış olduk.